Merhaba arkadaşlar. Bugün normalden biraz daha farklı bir yayın olsun istedim. Oyun gene yayının sonuna doğru oynarız, İcap ederse, vaktimiz kalırsa. Ama öncesinde biraz güncel <laughs> konulara değinmek istiyorum. İlk konumuz henüz daha dün yayınlanan, daha doğrusu Super Bowl'da, bu Amerikan futbolunun finali gibi bir şey. Super Bowl dedikleri hadise. <clears throat> Onda böyle çok sağlam fragmanlar vesaireler falan yayınlanır. Orada hatta fragman yayınlamak büyük olaydır. Çünkü Amerika'nın en çok izlenen spor organizasyonudur Super Bowl. Orada hiç bakmadım geneline. Çok iplemiyorum artık ama fragman olayına. Ama bizi çok ilgilendiren bir fragman vardı orada. Deadpool ve Wolverine. Bugün bu fragmana şöyle bir bakalım istedim. Önce onun üzerine bir gidelim. Şimdi Deadpool Fox'un X-Men evrenindeki en iyi, en başarılı işiydi tartışmasız. Yani X-Men 1 güzel diyebilirsiniz. İşte Days of the Future Past çok acayip şeyler yaptı diyebilirsiniz. Ne bileyim, X-Men First Class hakikaten first class bir işti. Kelime oyunları bunlar. First class bir işti diyebilirsiniz. Ama <clears throat> hiçbiri Deadpool kadar kendine has, orijinal ve hakikaten yani süper kahraman janrasının o sıradanlığının dışına çıkmayı başaramadı. Bunu MCU için de söyleyebiliriz. DCEU için de söyleyebiliriz ama Deadpool'un fragmanı, Deadpool hakikaten ayrı bir yerdeydi. İlk film çok acayipti zaten. Hani hepimizi çok şaşırmış şekilde vurmuştu. Sonra ikincisi gelecek dediler. Çok daha büyüğünü, çok daha heybetli, biraz daha bütçesi aşınca, bütçesi biraz daha artınca biraz daha kendine geldi. Çok daha büyük bir şey imza attılar. İlkini daha çok seven var benim gördüğüm. Ben de ilkinin daha iyi olduğunu düşünmekle beraber. İkincisi de işte ben diyorum ya, karışık işleri çok sevmiyorum diye. Hani biraz oradan eksi aldı gibi geliyor. Hani ilkinin o sürpriz etkisi. Bir de ilkini biz yarattık. <clears throat> Yani Fox hani Deadpool işi yapmayacağım ben diye düşünürken bir anda dedik ki ne o? Test çekime internete sızıyor. Kimin yaptığı bilinmiyor. Ryan Reynolds ben yapmadım diyor. Falan ama bir anda çok öyle popüler olunca Fox da hadi yapalım bari diyor. Oradan çıkıyor bütün olay. Dolayısıyla hani biz o bilgiyi gösterdiğimiz için zaten gelmişti. Karşılığını fazlasıyla verdi. İkinci film daha büyük ve daha güçlü şekilde bir şeyler sundu. Ve şimdi bu fragman başka bir şey işaret ediyor. Bildiğiniz gibi Fox'u Disney satın aldıktan sonra Marvel evreni aslında X-Men'in yayın haklarını da satın almış oldu Marvel Studios. Fakat oradan sadece cameo'lar görüyoruz şu aşamaya kadar.
Deadpool'sa ilk defa Fox'tan alınan resmi bir şeyin hakkın birebir filmini görüyor olacağız. Bu çok önemli. Bunun artıları eksileri var. Şöyle fragmana bakalım. Sanki ben de reaksiyon veriyormuş gibi yapayım isterseniz ama reaksiyon videosu izledim. 10 kere izledim. Hatta sonra işte <laughs> incelemelerine de baktım. Fragmanda şunu kastetmiş, şöyle olmuş falan filan diye. İzlemediyseniz internetten de bulursunuz ama arada durdurma hakkımı da elimden almak istemiyorum çünkü. Bir bakalım nasıl bir fragman olmuş, siz de görmüş olursunuz.
Happy birthday to you.
All right, okay. It's been a challenging few years, for sure, but I'm happy. That is because of each and every one of you. I'm the luckiest man alive.
Make a wish, buddy.
Wade Wilson?
Who's asking? Whoa, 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 whoa. Is that supposed to be scary? Pegging isn't new for me, friendo, but it is for Disney.
Mr. Wilson, you appear to have soiled yourself while unconscious.
I wasn't unconscious. Who are you? Why am I here?
Walk with me. Wade, you are special. This is your chance to be a hero among heroes.
I smell what you're stepping in, Sensei. Your little cinematic universe is about to change forever. I'm the Messiah. I am Marvel Jesus. God, please! Oh my fuck! God, I love this part. Wait! Don't just stand there, you ape. Give me a hand up. Nope, I'm actually okay. Thank you very much.
Yep. Fragman bu. Gayet canavar. Gayet başarılı bir iş gibi duruyor. Desem de çok soru işaretim var. Deadpool and Wolverine. Şu arka planda da şey olsun diye. <clears throat> Evet. Şimdi Disney'in sıkı takipçisi değilseniz Deadpool'u oradan alan elemanlar Loki dizisinde şey yapan, ne o? Loki dizisinde önemli yer tutan TVA. Zaman ajanları gibi bir şey. Yani Sacred Timeline diye bir şey var böyle korunması gereken, onu koruyan falan bir tayfa. Ya fragman güzel gibi. Yani en azından Deadpool'un ağzının bozukluğunu, referans bazlı ilerleyecek olması, yani Marvel Jesus falan gibi ya da işte bize bakıp dördüncü duvarı kıracak olması güzel hareketler. R-rated olacak, yani çoluk çocuğa göre değil anlamında. Ama şimdi şöyle bir problem var. Burada şeyin Wolverine ilk defa da orijinal kostümünü giyiyor olacak. Şimdi beni korkutan şey şu. Şimdi Disney son dönemde çok kötü işler yapıyor. Yani bunu daha önceki Marvel Phase 4-5'e gömdüğüm videomda, sonra da What If <laughs> sezon 2'ye gömdüğüm videolarımda söylemiştim. Çok kötü işler yapıyor. Şimdi bu tam bir Marvel işi gibi değil haliyle. Çünkü Ryan Reynolds kendi yazıyor. Kendi istediği adam yönetiyor falan. Öyle bir artısı var. Ama işte Deadpool'un olayı bağımsızlığıydı işte. Yani X-Men için bir şeyler setup etmeye çalışmıyordu. Yani Deadpool'da şu oldu, o yüzden evren böyle oldu falan. Yani tüm X-Men takımı bir cameo'dan ibaretti. Colossus'u başka bir adam oynadı. Efendime söyleyeyim. Oradaki Juggernaut bambaşka bir Juggernaut'tı falan. X-Men filminde hiç olmayan karakterler, Negasonic Teenage Warhead <laughs> falan gibi böyle tuhaf tuhaf karakterleri kullanıyorlar. Daha bilinmeyen, daha yan karakterleri. Öyle bir artısı vardı. Şimdi olayı TV'ye bağlamak fena fikir değil ama sanki şey gibi olmuş. Ya işte bir şeyleri setup edecekler. Multiverse bu olayın içinden geçecekmiş. Hani Deadpool sayesinde bir şeyler bağlanacakmış. Ya da işte tüm X-Men evrenine bağlamak için bir köprü görevi görecek gibi buna misyonlar yüklenmişse Deadpool'u bozarlar gibi geliyor. Ama Eğer Deadpool serbest bıraktılarsa ve orada yani bunlar hiçbir önemli değil. Bunun ben alakası yok gibi bir hani daha gene bağımsız. Ama bu sefer Marvel'ın içindeki karakterleri de alay edebilen kafasına göre ya da onlardan da cameo alabileceğimiz falan bir şeyler olursa o zaman bir artı yazarız. O yüzden karışık duygular içerisindeyim. <clears throat> İçine çok fazla espri koymamış olmaları da biraz beni gerdi. Marvel Jesus falan komik değil bence. Hani yani çok yani Deadpool'dan beklediğimiz espriler değil. Hani Profesör McAvoy mu <laughs> Stewart mı esprisi kadar yaratıcı bir espri falan da olmayınca insan bir acaba dedirtiyor. Umuyorum çok serbest bırakmışlardır. <laughs> Hugh Jackman'ı da şu kostümle görmek bile ama <laughs> ayrı bir heyecan vermiyor değil. Bence öyle. İşte şey, yani internette okuduğum tüm teoriler bunun hakikaten Multiverse'ün önemli bir karakteri olacağı, adımı olacağı, basamağı olacağı. Hatta işte bu şeyden Kang the Conqueror'u kötü adam yapmaktan vazgeçtikleri, Doktor Doom'u kötü adam haline getirecekleri gibi söylentiler var. O da burada hani bu filmde oraya bağlanacak falan gibi şeyler söyleniyor. Şimdi şunu da çok istemiyorum açıkçası. Deadpool Avengers oldu. İstemiyorum. Yani Deadpool'un çizgi romanında da güzel çizgi romanlar hep Avengers'ın dışında olduğu yerdir. Deadpool mesela X-Force'da da bir Deadpool var ama o Deadpool bizim sevdiğimiz o sempatik Deadpool'dan sadece şey hani sürekli espri yapar özelliği dışında ana hikayesi çok ona girmiyor. Ne zaman ki mesela Suicide Kings diye bir çizgi romanı var. Türkçe'de çevrildi. İntihar Kralları diye. Onu mutlaka okuyun. Hani Deadpool nedir onu görme açısından. Yani Deadpool nasıl işliyor'un güzel örneğidir. Neyse. Onu o tarz bir Deadpool olmaz eğer. Yani ya da mesela X-Men ne buraya bağlayacaklarsa Deadpool X-Men'le beraber olduğu kısımları ben çok sevmiyorum. X-Force güzel ama X-Force Deadpool olmadığı zaman da güzel. Çünkü Wolverine'i var işte, başka karakter oraya ekliyorlar. Hani X-Force'un misyonundan kaynaklı. Ama Deadpool oradayken basit bir hani çok konuşan bir assassin halinde kalıyor. O yüzden ondan biraz tırsmıyor değilim. Hugh Jackman'la ilgili bir sürü geyik dönecektir. Wolverine'le ilgili bir sürü geyik dönecektir. Onlardan şüphemiz yok. Umuyorum güzel olur. Fragmanda böyle çok şaşırtıcı bir şey var mıydı diye düşünüyorum. Eskileri bir toplamış olmaları güzel. Bunu şöyle bir şeye bakalım. <clears throat> Bunlar onaylanmışlar mı hakikaten? Miss Minutes. Ya işte Loki'yi izlemediyseniz Loki iyi dizi. Çok ben eğlenerek izlediğim bir dizi değildi açıkçası. Yani Owen Wilson değil de başkasının üzerinden gidecek gibiydi sanki. Jill Lewis'ten Shatterstar'ı gördük. Bob'u görmek iyiydi. İkinci filmde şey yapan tabii mesela Domino'yu falan getirememişler. O yani sırf cameo olsun diye. Ya kuvvetli muhtemelen bu eskileri bir göreceğiz. Ondan sonra standart bir Deadpool Wolverine hikayesi izleyeceğiz diye düşünüyorum. <coughs> Filmde. Hani eskiler bir cameo olacaklar. O yüzden çok hani böyle ellerinin altında bulunanları tak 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 çekmişler gibi düşündüm. Tom Hiddleston. Yani hikayesi bir yerde yazıyor muydu bunun? Sanki bir official synopsis gelmişti diye hatırlıyorum. Synopsis. Heh. Falan pre-production. Gelmemiş mi? Emma Corrin ana kötü olacakmış. Kim olduğunu bilmiyorum. Peter Bob değil. Pardon. Bob başka bir şey. <laughs> Böyle. Dopinder gene geliyor. TVA işte. Time Variance Authority. Sinopsis'e girmemişler galiba. Neyse, official sinopsis yokmuş. Yani diyeceğim odur ki Deadpool and Wolverine'e tabii ki izlemek şart. Ama beklentileri doğru ayarlamak lazım. Çünkü yanlış. Yani çok büyük beklenti hayal kırıklığına uğrar gibi geliyor. Marvel'ın içine katma çabaları, hani güzel bir film yapmanın dışında bir amaç güdüldüğü zaman genelde başarılı olmuyor. Ondan dolayı çok ciddi tırsaklığım var. Yalan söylemeyeceğim. Ama Umuyorum ve yanılırım ve muhteşem bir Deadpool filmi olur. Hatta sonra da devamı da gelir. Sizin yorumlarınızda, şimdi bu şey yayında tek geçeceğim de şeyde 3 <laughs> part olarak <laughs> YouTube'a koyarım diye düşünüyorum. Deadpool ve Wolverine fragman yorumu, sonra Beşiktaş'ın durumu üzerine şey gibi düşünüyorum oyun. Ama öyle de olmayabilir. Neyse. Yani neyse bu kısım bitti. Yorum yapma. Siz de kendi yorumlarınızı aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Deadpool ve Wolverine fragmanı ile ilgili beklentilerinizi, beğenmeyi, abone olmayı falan filan. Okey.